Merhaba arkadaşlar, Elpera T V'nin yeni bir videosundan daha herkese selamlar. Hellcase sitesindeyiz. bin dolar kadar bakiyem var. Bakalım bugün site bizi nerelere götürecek. Öncelikle ilk olarak bahsetmek istediğim şey bizim çekilişimiz. Arkadaşlar çekilişimizin dört günü kaldı. Mutlaka çekilişe katılın. Nasıl katılıyorsunuz? Açıklamaya çekiliş linkini bırakıyorum. Oradan katılabilirsiniz. Daha sonra, e, siz de siteye gelmek için açıklamaya tekrar bırakmış olduğum promosyonlu link üzerinden Elpera kodunu kullanıp bonus bakiyenizi de alabilirsiniz. Şimdi sitemizi gene az çok biliyoruz. Ee, karşımızda bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizin on altı günü kalmış. Bu etkinlikte neler yapabiliyoruz? Yani burada birikmiş olan tokenlerimiz var. Biz de şunlardan alalım. Biriktirmiştik bayağı bir. Bunları bir aldık. Şimdi çarkıfelek var. Buradan çarkıfeleği çevirebilirsiniz. Item geldi. Jeton kasası var. Faceit var. Skin oluşturucu var. Ve etkinlik mağazası var. Bir önceki videomda skin oluşturmuştum. Siz de etkinlik mağazasından dilediğiniz itemla ya da herhangi bir hediyeyle takas edebilirsiniz. Şöyle ben bir tane Fable kasası aldım. Açalım bakalım ne çıktı. bir dolar, bir buçuk dolar. Buradan item'ımızı almış olduk. Şimdi siteye geçelim. Kasalardan başlayacağım. Daha sonra birkaç şeyden daha açarız. Dediğim gibi bin dolar bakiyem vardı. Belki hepsini kullanırım. Belki gerek duymam. Şöyle bir beşli şu kasayı denemek istedim. Evet, iki yüz on iki dolar. Ufak bir zarar oldu. Sakıncası yok. Bir tane de bıçak kasası açalım. Şöyle içinde bıçaklar var. Evet, yüz bir dolar geldi. Çok büyük bir zarar değil. Devam edelim. Şu gala kasasına bakacak. Siz de görün içeriğini. Belki bir Asimov falan çıkartırsak üçlü. Hadi.
üç yüz on sekiz dolar. Nasıldı? Bence güzeldi. Itemlarla bir upgrade yapabiliriz daha sonra. Şu kasaya bakayım. Bu da fena değil. Gene bir üçlü açalım. Eldiven çıkartsaydın. altmış altı dolar. Beğenmedik. Son bir kasa daha açacağım şu aşağılarda. Şu etkinlik kasaları var şurada bir de. Şunlardan da bir tane açalım. İkili. Şuradan açtık. yirmi yedi dolar çökertti bizi. O zaman son bir kasa daha açıp şu Blaze kasasına bakayım. İkili deniyorum. Evet, bugün kasalardan çok şansımız olmadı. Ee, ne yapalım? O zaman bir yükseltmeye gidelim. Şunları seçip geliyorum. Arkadaşlar yüz seksen sekiz dolara şu bıçağı seçtim. Ee, bugün sağdan başlayalım. Evet. Bıçağımızı almış olduk. Şunları da çıkartayım. Hatta şunu da koydum. Gene bir bıçak mı? Bu sefer eldiveni seçelim. Soldan verdim yüz elliye üç yüz dolar verecek misin? Ah. Vermedi. Bıçağı tekrar koyuyorum. Soldan verdim. yüz dolara iki yüz dolar. Gene vermedi. Bugün bizi çok mutlu etmedi açıkçası. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu bugün çok uzun tutmadım. Bakiyem azaldı. Upgrade'de ilkinde güzel kazandık. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Tekrar hatırlatayım. Çekilişimiz var. Çekilişimizin dört günü kaldı. Siz de mutlaka katılın. Açıklamaya çekiliş linkini bırakıyorum. Aynı zamanda siz de siteye gelmek için açıklamaya bırakmış olduğum promosyonlu link üzerinden Elpera kodunu kullanıp bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.